Denize gidiyoruz. Gerçekten mi o haçış my god. Artık bol bol içersiniz suya. Ne işemesi amına koyayım sıçıca. Hatırlıyor musunuz sizi küçük kendinizde bırakıp kaçmıştık. Evet Rosie'yi boğmuştum bir yıl komada kalmıştı. Kız gel liseyi orada bırakıp kaçalım. Gel şuraya. Haberim yokmuş gibi çek. Liseyi suya salalım sonra kaçarız sizi duydum gidip Lisa'ya söyleyeceğim. Gel şuraya amına koyayım. Liza nerede av? Şunu gizlice alıp kaçsam mı? Hadi ben kaçıyorum. Lisa'dan kurtulmamız lazım. Benden kurtulmayacaksınız. Tek çaremiz Lisa'yı havaya uçuracak. Oradan varsa dışarısı yine yaşar. O zaman havada <laughs> bırakalım kendisi ölür. Ne yaşıyorsunuz Ak? Lisa'yı havaya salacağız. Güle, güle güle Lisa. Güle güle Lisa. Benim planım şimdi başlıyor. Çaka bir yana uçuyorum am. Anne yardım et anne. Uzaya çıkıyorum lan. Yazık oldu çocuğa acıdı mı o? Çocuklar şu düğmeye basarsam dalga onları kendine çekir. Yani ben öleceksem onlar da ölür. Şimdi gemiye bindiklerinde düğmeye basacağım.

yok. <laughs> Merhaba düşük bütçeli fakirler. Ben Şeyma Waterbaşı. Kızımla bugün pahalı bir tarif yapacağız ve siz fakirler de ekrana ekmek banacaksınız. Tarifimizin adı Miami tatilimi kocama kitledim kurabiyesi. İlk olarak oda sıcaklığında bir tereyağına ihtiyacımız var. Bunun için siz fakirlerin bir odaya ihtiyacı var. İşte böyle pahalı bir şeyler filan koyuyoruz. Kurabiyelerimiz de olmuş. Hepinize düşük bütçeli bir yeni yıl diliyorum. Günçana. Gün ya. Gün

They're my best friend. She a real man, you are so hot, Rose. How about me, thank guys? You. How about <laughs> me? I'm the hottest, okay? Lisa, so hot. Hot. Me? Thank you, guys! Pizza. Um. I didn't know that I was in the room. My name is Jisoo. <laughs> <laughs> <coughs>

The Bluetooth device is connected successfully.